Yanlış bölgeden ev tutmayın. Dağlık bir yer. Harbiden geldiğiniz zaman burada üzülürsünüz. Gelip böyle elinize konuyorlar. Yemyeşil bir doğası var. Gerçekten muazzam. Yani her yer yeşillik. İnsanlar nazik, kibar. Bosna Hersek, Saraybosna muazzam bir yer. Burası da dostlarım görmüş olduğunuz yer belediye binası. Şu görmüş olduğunuz izlerin hepsi savaş zamanından kalma kurşun izleri. Yokuş tırmanmak biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Geldiğiniz zaman böyle yürüyüşler yapmanız gerekiyor. Aliyev İzzetbegoviç gerçekten hem Osmanlı için hem de Boşnaklar için çok önemli liderlerden bir tanesi. Şu Sırplar etrafı sarınca Bosnalılar hiçbir yerden yemek ihtiyaçlarını falan filan karşılayamıyorlar ve sonradan bir tünel olduğunu fark ediyorlar. Boşnak kahvesi içmeden gitmemeniz lazım. Burada farklı bir detay var sizlere bahsetmek istediğim. Bu görmüş olduğunuz fincanın kulpu yok. Kulpunun olmama sebebi ise
Radi, sve radi. Hoćeš tulumbe?
Ne mogu, hvala.
Ok, kasnije dođi, ok?
bu kadar dilenciyi aynı yerde herhalde hiç görmemiştim. Araç kiralamanız daha mantıklı. Ama şehrin içinde falan kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ülkede resmi olarak 3 tane dil var dostlar. Boşnakça, Sırpça ve Hırvatça. Ziraat Bankası'nı görüyorsunuz dostlarım. Aynı Türkiye'deymişsiniz gibi. Her yere cami yapmışlar diğer tarafta. Buradaki adamlar da her tarafa kilise yapmışlar. Bakalım neler varmış neler yokmuş. Şöyle güzel de bir giriş yapmışlar. Kıymayı görüyorsunuz. 10 km 230 lira. Okey, no need to. Ablam sürekli ikram ediyor. Ben buradan gideceğim. Gitmezsem ablam sürekli bana bir şey veriyor. Çünkü ben artık karnım doydu anasını satayım. Okey. Abim. <laughs> Abim de böyle sağ olsun, teşekkür ederim. Dostlarım, herkese Bosna Hersek Saraybosna gezimin ikinci gününden merhaba. Herkese güzel bir gün diliyorum. Şimdi bugünümüze başlarken böyle bir kahvaltıya gidiyorum. Kahvaltıya giderken böyle sizlere görmüş olduğum Gazi Hüsrev Bey Müzesi'nin yanına geldim sizlere göstermek için. Tam böyle baş çarşıda Gazi Hüsrev Bey Camisi'nin karşısında oluyor dostlarım. Şöyle müzenin güzel bir girişi var. Aynı zamanda vakıf diye de geçiyor. Buraya da güzel böyle bir açıklamalar falan bırakmışlar. Buralara arkadaşlar Türkiye'nin her zaman yardım ettiğini söylüyorlar. Hemen şeyin olmuş olduğu yerde, Gazi Hüsrev Begova Kütüphanesi'nin olmuş olduğu yerde. Şöyle müze şu anda açılmış. Cami ve müze 8, müze ve kütüphane de 8 oluyor. Böyle güzel bir yer. Gelirseniz bence buraya bir uğrayın. Biraz da sessiz konuşuyorum ki insanlar böyle yanlış anlamasınlar. Bildiğiniz böyle Osmanlı mimarisi. Muazzam bir yer. Abi baksanıza şuraya ya. İşte Osmanlı sancağıymış abi burası. Kur'an-ı Kerim'i görüyorsunuz. Muazzam bir yer yapılmış. Ben de sessizce konuşuyorum. Böyle İşte gelip burada eğitimlerini, İslam'ı geliştirmek için Osmanlı mimarisiyle yapılmış güzel bir yer. Yani tek tek bakıp araştırmaya kalkarsak yani burası çok uzun sürer. Ama muazzam bir yer. Böyle harbiden de şu mimari neyi böyle ya? 10 numara mimari arkadaşlar. Bakın işte her yerde Osmanlı yazılarını, Osmanlıcayı ve İslam üzerine yazılmış birçok şeyi görebiliyorsunuz. Burası harbiden iyiymiş ya. Gerçekten güzelmiş. Çok da böyle sessiz, çok da böyle temiz yapmışlar. İşte bir zamanlar Muhammed Emin Dizdar, Ahmet Bürek, Sakir Sikiriç, Süleyman Kemura, Kasım Dobraca. Bu adamlar hakkında böyle bir sürü bilgi var. Burası bildiğiniz Osmanlı sancağıymış dostlarım. Burada böyle muazzam. Mesela buraya geliyorlar, yazılar yazıyorlar. Saraybosna ilk gelişimiz ve hayran kaldık. Muazzam bir havası var ve maneviyatı muhteşem. Selin, Oğuzhan, Sibel, Tuğba. Böyle notlar da yazabiliyorsunuz. Burada da birisi yazmış Esselamu Aleyküm. Somali'den bir arkadaş yazmış. Geliyorlar işte yine Türkiye'den gelen insanlar çok fazla olduğu için buraya yazmış. Saraybosna'ya ikinci kez gelişim. İlk gelişimden sonra hayran kaldığım bizden bizleri annemin de görmesi için tekrar geldim. Birliğimiz daim olsun. Böyle bir sürü yazı görebilirsiniz. Yine bakın Selim Eda, eşimle ilk yurt dışı deneyimi. Böyle bir sürü Türkçe. Bozok Yaylası. Türkiye bu bölgede çok yoğun. Bayan beni gördü, bilet almadınız mı dedi. Ben dedim almadım. Bilet almanız lazım dedi. 5 km karşılığında sadece burası için bilet alabiliyorsunuz. Çünkü girişte herhangi böyle bir şey falan yoktu, bir şey falan yoktu. Onu da söyleyeyim dostlarım size. Güzel bir yer. Gelirseniz bence buraya bir uğrayın. Anıt mezarlıkların olduğu yere doğru gidiyorum. Aliye İzzetbegoviç mezarlığına doğru gidiyorum ama burada acayip bir kalabalık var. Böyle hikayeleri anlatıyorlar. Müthiş bir kalabalık var burada. Tam bu su sebilinin olmuş olduğu yerde. Etraf tabii yine kalabalık. Baksanıza abi. Yani bazen yürümekte bile zorlanıyoruz. Bildiğiniz her yer camiler, işte medreseler, hamamlar. Bildiğiniz Osmanlı sancağıymış burası arkadaşlar. Etrafta da böyle acayip şekilde dilenci var. Yani ben bu kadar dilenciyi aynı yerde herhalde hiç görmemiştim ya. Her böyle 10 metrede 15 metrede bir, özellikle şu meydanın olmuş olduğu yerde acayip böyle bir dilenci istilası var yani. İnsanların üzerine geliyorlar. Özellikle Türkiye'den geldiğimizi anlayınca daha çok ısrar ediyorlar. Tesbihler mesbihler var ellerinde.
Bilmiyorum, o da değişik bir kültür. Dostlar bir de geldiğiniz zaman eğer taksi kiralayacaksanız şehrin içinde taksi işi çok kötü. Her yer trafik. Her yer. Ama ben buradan geleyim, Mostar'a gideyim, ne bileyim Tuzla'ya gideyim, diğer yerlere gideyim derseniz araç kiralamanız daha mantıklı. Ama şehrin içinde falan kesinlikle tavsiye etmiyorum. Aşırı kalabalık oluyor. Gördüğünüz gibi. Geldiğimden beri şehrin içinde trafiksiz hiçbir nokta görmedim yani. Şu dağlara, taşlara baksanız yemyeşil bir doğası var. Gerçekten muazzam. Yani her yer yeşillik. İnsanlar nazik, kibar. Ya şu dağın tepesine abi zamanım olursa çıkacağım oraya. Gerçekten muazzam. Harbiden çok sevdim burayı. Tabii kırmızı damırımızda tabii yanlışlıkla geçtik. Hiç dikkat etmedim. Gerçekten baksanıza ya. Bosna Hersek, Saraybosna muazzam bir yer. Burası da dostlarım görmüş olduğunuz yer belediye binası. Bu belediye binasının da bir hikayesi var. Zamanında burayı yani yandığını söylüyorlar. Kimisi yakıldığını falan filan söylüyor. Sonradan tekrar aktif hale falan filan getiriyorlar. Şu anda hala kullanılıyor günümüzde, öyle biliyorum. Burada yol çalışmaları yapılırken abinin biri diyor ki ben evimin yıkımına izin vermiyorum. Çünkü burada bayağı bir evi yıkmışlar. İnatçı Kuca denen bir adam var. Bu adam diyor ki ben abi yıktırmıyorum, izin vermiyorum. Benim evimin yeri 10 numara. Ben yaptırmıyorum. İşte aşağıdan yukarıdan giriyorlar, adam ikna etmeye çalışıyor. Adam diyor ki şu köprünün oradaki evimin aynısını, kopyasını bak arkadaşlar, santimi santimine ben istiyorum diyor. Ve geliyor köprünün diğer tarafına bu arkamda gördüğünüz <laughs> evi yaptırıyor. Adam o zamanki evinin aynısını burada yaptırıyor. Böyle de bir hikayesi var buranın. Gerçekten İnat Kuca denen bir yer. Böyle bir yer. Geldiğiniz zaman zaten fark edeceksiniz. Şu anda kapalı. Acayip böyle bir <laughs> inatçıymış ki adam izin vermemiş. Burada insanlar tabii resimlerini, videolarını çekiyorlar. Muazzam güzel bir yer. Bura var ya, gerçekten gelinmeli, görülmeli ya. Şu ortama baksanıza, çok iyi değil mi ya? Harbiden bayıldım buraya ya. Bosna Hersek harbiden muazzammış. İnsan böyle baksanıza abi. Dağların arasında yemyeşil. Bir de şöyle bir şey var. Eğer gelirseniz nereden ev tutacağınızı bilmezseniz, dağlık olduğu için bazı noktalar arkadaşlar çok yokuş, yokuş çıkmak zorunda kalırsınız. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle yokuş işine dikkat edin. Yoksa gelirseniz burada rezil olursunuz arkadaşlar. Bakın yanlış bölgeden ev tutmayın. Dağlık bir yer. Harbiden geldiğiniz zaman burada üzülürsünüz. Kardeşiniz olarak size ben bir tavsiye veriyorum. Lütfen bu tavsiyemi dikkate alın, yoksa çok yorulursunuz dostlar. Dostlarım şimdi de Aliyeva İzzetbegoviç kabrine gidiyoruz. Yol biraz yokuşlu. Böyle güzel de dükkanlar yapmışlar. Böyle manzaraları görüyorsunuz. Her yerde cami, kilise. 10 numara bir yer.
Yemyeşil Osmanlı mimarilerini zaten görüyorsunuz. Buralar gerçekten muazzam yerler. Gerçekten güzel yapılmış yerler. Tam böyle turistik. İnsanlar çayını, kahvesini içiyorlar. Yokuş tırmanmak biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Geldiğiniz zaman böyle yürüyüşler yapmanız gerekiyor. Bakın şurayı da göstereyim. Burada da işte kahvenizi, çayınızı güzelce içebilirsiniz. İnsanlar genelde güzel giyiniyorlar. Erkekler, bayanlar. Bayanlar genelde bakımlılar. Erkekler de daha iyiler. Mesela Avrupa'daki insanları falan böyle düşündüğüm zaman burada biraz daha iyi kalıyorlar. Genelde iyiler. Bizim orayı zaten söylemiyorum. Bizim orada zaten insanlar genelde salaş takılıyor. Ama Saraybosna'da Boşnaklar gerçekten daha iyiler. Onu da söylemek lazım. Mesela şu an ara sokaklarda sayılabiliriz. Şuraya bak, geldiğim yere kadar temizdi ama mesela şuradan sonrası bozulmuş dostlar. Evet. Yanlış olmasın.
姥姥在前面呢。
Burada da çocuklar limonata satıyorlar. Bakın böyle.
Do you want one lemonade?
Hi.
I do want one.
他们不放糖的，我们呢要放糖。
Lemonade.
Lemonade?
走。
Yeah, do you want one? One mark.
Okay, give me one. Çocuklar böyle güzel esnaflık yapıyorlar. Tam böyle yokuşa çıkarken. Güzel olsun. Güzel. Ben böyle elemanlardan alışveriş yapmayı severim. Böyle gençlerle beraber. Kardeşim Boşnakmış. Limonlu yapmışlar böyle güzel.
Do you record for YouTube channel?
Yeah.
What?
What's your name in YouTube?
Traveler Sabri.
Travel.
Traveler Sabri. Dostlar, kardeşlerimden limonatamı içtim. Şimdi göstermek istediğim olaylardan bir tanesi, bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz izlerin hepsi savaş zamanından kalma kurşun izleri. Bu adamlar bunu hiçbir zaman yapmayacaklarını söylüyorlar. Bu böyle kalacak ki gelip görsünler, savaşı hatırlasınlar, savaşı unutmasınlar, savaşın vermiş olduğu zararı hiçbir zaman unutmak istemiyorlar. İnsanlar ölmüşlerine, yaşamış olduğu geçmişteki şeylere, zor günlere böyle önem veriyorlar ve unutmuyorlar. Acayip bir şey. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Önemli. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. En son geldim. Aliye İzzetbegoviç kabristanındayım. Burası gerçekten Saraybosna için, Bosna için çok önemli yerlerden bir tanesi. Yani bu insanların, tabii herkes vefat eden insanlarına çok fazla önem veriyor ama burada bakın sabahtan böyle böyle gelip dua eden, gelen, giden bir sürü insan var. Ve insanlar burada mezarlıklarını 10 numara yapmışlar. Önemsiyorlar. Burada savaş zamanı 92-95 yılları arasında savaş eden, savaşta vefat eden insanlar için yapılmış bir kabristan. Çok önemli. Aliyev İzzetbegoviç zaten kabristanı şu anda karşınızda duruyor. Burası gerçekten Bosna Hersekliler için o kadar önemli ki bakın orada duran abi Şu anda silahlı duruyor ve etrafı böyle acayip böyle bir koruyorlar. Gerçekten ilgi alaka süper. Geldiğiniz zaman buraya uğramadan gitmeyin dostlarım. Aliyev İzzetbegoviç gerçekten hem Osmanlı için hem de Boşnaklar için çok önemli liderlerden bir tanesi. Şu anda tam mezarı karşıda böyle iki tane mermer koyulmuş. Ortada böyle yeşillikle böyle tam şey olmuş. Böyle artık çok yüksek değil, bizdeki gibi değil. Burada da böyle bir başka bir anlayış var. Muazzam bir yer. Gerçekten çok duygu yüklü. Burayı gelip görmek lazım. Burası etrafı olsun, dağlar olsun. Bakın güller açmış. Yani ne bileyim, farklı bir mezar anlayışı var. Bakın böyle tesbih bırakanlar var. Böyle insanlar geliyorlar. Ölmüşlerine, atalarına burada sahip çıkıyorlar. Güzel, muazzam bir yer. Gerçekten gelinmeli, görülmeli. Şöyle baksanıza dostlarım. Harbiden duygu yüklü bir yer. Yani ne söyleyeceğimi çok bilmiyorum. 92-95 yılları arasında çıkan savaşta binlerce insan öldürüldü. Toplu mezarlar bulundu. 8-10 bin kişinin, erkeğin öldürüldüğü söyleniyor. Avrupa'dan Amerika'dan gelmişler. Türkiye'den gelmişler. Böyle yani acayip bir yer. Zaten isimler hep Türkçe arkadaşlar. Adnan, Harun, ne bileyim buna benzer böyle bir sürü isim bulabilirsiniz. Emir. O yüzden burayla Türkiye'nin acayip bir bağı var. Ve yani buradaki olabilecek herhangi bir sıkıntıda Türkiye hani zamanında Osmanlı gelemedi, koşamadı. Çünkü düşüş zamanındaydı, kendi derdine düşmüştü. Kendi bulunmuş olduktaki insanları korumaya çalışıyordu. Buradaki askerler mecburen çekilip oraya geldi. Kalanlar zaten savaştı ama bir şey yapamadı arkadaşlar. Şimdi mesela yanından geçen abla, bildiğiniz bayan ağlayarak geçiyordu. Yani insanlar gerçekten mezarlarına sahip çıkıyorlar dostlarım. Bir bakar mısınız şöyle? İnanılmaz bir yer ya. Muazzam. Yani acayip özenmişler, acayip özenerek yapmışlar. Farklı bir atmosfer, farklı bir yer. Zaten dostlarım fark ettiyseniz Bosna Hersek böyle hep dağların arasında kalmış bir yer. O yüzden burada savaş olduğu zaman arkadaşlar bayağı problem yaşanıyor. Ve Sırplar etrafı sarınca Bosnalılar hiçbir yerden yemek ihtiyaçlarını falan filan karşılayamıyorlar ve sonradan bir tünel olduğunu fark ediyorlar. Bu tünel sayesinde zaten o tünelde gitmeye çalışacağım. Umut Tüneli diyorlar bu tünele. Bu tünel sayesinde askerler silahını, yemeğini, suyunu, her şeyini oradan sağlıyorlar. Umut Tüneli de gerçekten çok ama çok önemli. Özellikle o savaş döneminde falan inanılmaz fayda sağlamış. Yani geldiğiniz zaman oraya da bence bir uğrayın. Ben de inşallah uğrayacağım, göreceğim. Böyle de bir bilgi vermek istedim dostlarım size. Tekrar buradan başka yere geçeceğim. Biraz da diğer yerleri görelim hadi.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, Like that bourbon, how'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect.
Geldiğiniz zaman böyle kuşlara yem vermeyi unutmayın. Gelip böyle elinize konuyorlar. Gelip gelip yiyorlar bakın. Bosna Hersek'e geldiğiniz zaman Başçarşı'da Boşnak kahvesi içmeden gitmemeniz lazım. Burada farklı bir detay var sizlere bahsetmek istediğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz fincanın kulpu yok. Kulpunun olmama sebebi ise zamanında Sırp ve Boşnak birisi yan yana oturmuşlar. İki kişi kahve içiyorlar ve Boşnak olan kişi kulpu tuttuğu zaman Sırp diyor ki sen diyor bizim işte baba, oğul ve kutsal ruh anlamına gelen bir işareti yaptığını söylüyor. Boşnak da diyor ki tamam diyor, bundan sonra diyor biz kullanmayacağız diyor. Bu dilden dile dolanıyor. Ve ondan sonra Boşnaklar kahve içerken arkadaşlar fincansız içiyorlar ve içine yıldız yapıyorlar. Ve şu görmüş olduğunuz parmaklar şöyle işte biraz su kalmış ay şeklinde oluyor ve şu içeride de yıldız oluyor gördüğünüz gibi. Böyle de bir hikayesi var. Ve burada şeker atılmıyor içine. Şekeri yanında getiriyorlar bir tane lokumla beraber. Kahveyi siz böyle kendiniz, içinde böyle kaşık var böyle. Şu şekilde böyle dolduruyoruz Boşnak kahvemizi. Şimdi bir de tadına bakacağım. Aynı bizim Türk kahvesi, şekersiz Türk kahvesi bildiğiniz. Fiyatı da 5 KM dostlarım. Tam böyle meydanda güzel bir yerdeyiz. Meydanda doldu bu arada. İnsandan geçilmiyor. Resim çekmek imkansız hale geldi yani. Baş çarşıda geldiğiniz zaman burada Hataylı bir abim var. Şimdi ne diyor burada? Slatka Kutiya. Kuta. Burada isim neydi abi?
Ben Cihan. Merhaba, hoş geldiniz bu arada.
Cihan abi burada kendisi.
Nasılsınız, iyi mi?
Türk bayrağını da koymuş abim buraya sağ olsun.
Sağ olasın, cansın, Allah razı olsun. Teşekkürler.
Gelirseniz buraya uğrayın.
Kendimizi böyle her zaman gösteriyoruz yani.
<laughs> Eyvallah.
Türkler her yerde var yani.
Eyvallah abi.
<laughs> Buyurun, ben size bir tane de tulumba ikram edeyim.
Şimdi abim bir tane tamam.
Hem tadına bakıp hem de daha güzel yorumlar yapabilirsiniz bence.
Tulumba tamam.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Adana'dan geliyoruz abi.
Öyle mi?
Evet.
Adanalıyık, tulumbanın adamı diyorsun. <laughs>
Oo. Harbi efsaneymiş.
Madem bir Adanalısın yani sen güzel bir puan verirsin bence.
Abi puan yani 10 üzerinden 10 veriyorum ben şu an. Şaka yapmıyorum.
Cansın, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Abim burada diye değil.
Hoş gelmişsiniz.
Abi fiyat nedir şimdi arkadaşlara?
Ya şimdi kako si? <laughs> Dobro maşallah. Kako si? Dobro. Sve dobro? Sve, radi, radi, sve radi. Hoćeš tulumbe?
Ne mogu, hvala.
Ok, kasnije dođe, ok? <laughs> Hvala vam puno. Ciao, ciao. Şimdi şöyle biz yarım kilo 1 kilo olarak satıyoruz ve porsiyon olarak veriyoruz ve tane olarak veriyoruz. Tanesi 1 mark.
Tanesi normalde 1 mark ama toplu alırsanız daha çok kâr ediyorsunuz.
Tanesi 1 mark. Yani tabii yarım kilo olduğunda yarım kilosu 10 mark. Yarım kilo içinde 12-13 tane var.
Yarım kilosu 12-13 tanesi 10 mark.
10 mark 5 euro yapıyor. Yani ha, Türk parasıyla şimdi karşılaştırmayın birazcık <laughs> farklı olur.
5 euro yapıyor. Tabii Türk parası kıyaslamayalım dostlarım. Burada fiyat farkı var. Çünkü burası farklı bir ülke.
Yani çünkü tabii farklı bir ülke.
Burada kiralar farklı, racon farklı, her şey farklı.
Her şey. Merhaba kardeşim. Yani çünkü burası kirası pahalı, şeyleri pahalı.
Evet, tam cadde üzerinde.
Ama bir de şöyle bir çerçeveden bakarsak yani 2,5 yıldır aynı fiyat satıyorum. Yani bu da var yani hiç değişmiyor.
Ha.
Ya yok enflasyon.
Enflasyon yok o zaman burada. 2,5 yıldır aynı rakamlarmış dostlarım.
Aynı rakam yani, anlatabildim mi? Yani 5 euro yarım kilosu 2-2,5 yıldır bu tezgahtayız ve aynı fiyat oluyor.
Gelirseniz Başçarşı'da tam böyle caddenin, evet, tam bu yol üstünde en yoğun caddede dostlar.
Saraci Caddesi'nin burası zaten. En yoğun caddesi.
Şimdi Gradska Market'e doğru gidiyorum. Gradska Market'in içerisinde işte kuru et gibi şeyler varmış. Merak ettim. Gidip göreceğim. Sizlere de göstereceğim. Ezan sesini duyuyorsunuz. Arkadaşlar buraya Avrupa'nın KUDÜS'Ü diyorlar. Burası gerçekten de hani bu şehirde Müslümanlar, Hristiyanlar, Museviler hepsi birlikte sorunsuz bir şekilde yaşıyorlar. O yüzden böyle bir yakıştırma yapmışlar. Avrupa'nın KUDÜS'Ü diye. Ülkede resmi olarak 3 tane dil var dostlar. Boşnakça, Sırpça ve Hırvatça. Burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Sırplar kendi özerk bölgesini kurmuşlar. Zaten daha önce de bahsetmiştim. Sırplar kendi özerk bölgesinde, kendi iç işlerinde rahat rahat yaşıyorlar. Ama dış işlerde Bosna Hersek'e bağlı olarak işlerini görüyorlar. Çünkü yani şey gibi aynı Rusya'nın içerisinde de cumhuriyetler var. Ayrı ayrı kurulmuş. Burada da Sırbistan Cumhuriyeti kurmuşlar içeride. Ama dış işlerinde falan Bosna Hersek'e bağlı olarak bütün işlerini görüyorlar. Böyle de bir durum var. Geldiğiniz zaman bu konuları falan bilin. Farklı bir ülke, farklı bir topluluk. İnsanlar birbirleriyle rahat rahat sıkıntısız yaşıyorlar. Şu görmüş olduğunuz grafitileri görüyorsunuz arkadaşlar. Şehrin böyle birçok yerinde grafiti çalışması yapılıyor. Abi kalabalık. O kadar kalabalık var ki kalabalık yüzünden rahat rahat yürüyemiyorum bile. Ezan sesini duyabiliyorsunuz dostlarım. Şehrin bazı bölgelerinde gerçekten duvar sanatları, grafiti çalışmaları falan her yerde yapılıyor. Ziraat Bankası'nı görüyorsunuz dostlarım. Aynı Türkiye'deymişsiniz gibi. Girin. Türkçeyi seçin dostlar. Türkçe olarak bildiğiniz paranızı çekin, keyfinize bakın. Şimdi o Müslüman bölgesinden atıyorum hani Hristiyan bölgesine geçmiş gibi olduk. Mimariler de otomatik olarak değişti. Adamlar şehri ikiye bölmüşler. Hani böyle bir tarafta bildiğiniz Osmanlı mimarisi, Bir tarafta da Avrupa mimarisi. Adamlar her yere cami yapmışlar diğer tarafta. Buradaki adamlar da her tarafa kilise yapmışlar, katedral yapmışlar. Böyle bir durum var. Hani geldiğiniz zaman arada bir line var, bir hat var. O hatı geçtiğiniz zaman otomatik olarak başka bir ülkeye geçmiş gibi hissediyorsunuz. Böyle değişik bir durum. Gerçekten inanılmaz. İşte o İsa'nın Kalbi Katedralı'nın olduğu yerdeyiz. Güzel bir lokasyon. Dostlar, burada yaşanan savaşlardan sonra çok fazla kıyım oluyor. Çok fazla insan öldürülüyor ve artık Amerika gelip yumruğu burada masaya vuruyor. Diyor ki yeter kardeşim. Siz üç millet bir sürü adam öldürdünüz. Çoluk çocuk yaşlı hiçbir şey demeden bu işi durduracaksınız diyor ve Dayton Anlaşması imzalanıyor. Bu Dayton Anlaşması'nda yani yapılan aslında bazı haksızlıklar da var. Şöyle, Boşnakların sayısı burada %52 ama 3 millet de Hırvatlar, Boşnaklar ve Sırplar aynı haklara sahipler. Hani bu durum biraz karışık geldi bana. Tabii o zaman öyle anlaşmışlar. Yani azınlık olsam bile atıyorum ülkede %10 Hırvat var diyelim. O yine adam yine aynı ülkeyi bir yıl bir dönem varsa atıyorum bir yıl o adam da ülkenin yönetimine geçiyor. %52'sini oluşturan Boşnaklar da yine bir yıl. Ha, böyle de bir durum var. Ben anlamadım hani neden bu şekilde yapılmış. Ülke gerçekten 3 tane başbakanın olduğu bir yer. Yani bu durumda ilginç. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Abi hava 10 numara. Böyle bir bugün biraz daha sıcak. Böyle belki bir 30 derece var. Ama rüzgar falan esince nem olmadığı için rahat rahat işinizi görebiliyorsunuz. Yürüyerek her yere ulaşabiliyorsunuz. İşte o meşhur Granica'ya geldik dostlar. Bir girelim marketimize. Bakalım neler varmış neler yokmuş. Şöyle güzel de bir giriş yapmışlar. Nereden gireceğiz bilmiyorum. Ha, şurası giriş herhalde. Evet, sağda. Merhaba. Şöyle kuru etleri görüyorsunuz. Merhaba.
Abi değişik bir yer ya. Değişik bir çarşı. Gradska Market. Tüm et ihtiyaçlarınızı falan filan gelip burada alabiliyorsunuz. Mesela kıymayı görüyorsunuz. 10 km 230 lira. Mesela şurada kırmızı etler arkadaşlar. 22 km. Direkt 23'e çarpabilirsiniz dostlarım. Peynir çeşitleri var. Kaymak çeşitleri var. 10 numara bir yer yapmışlar. Ablam sağ olsun böyle bana hemen ikram ediyor. Teşekkür ederim. Vallahi var ya. This is slatki ha? Bu şekerliymiş bu. Okay, no need to. Ablam sürekli ikram ediyor. Harbiden muazzam. Türkiye'den buraya geldiğiniz zaman Gradska Market'e uğrayın. Hemen girişte solda. Bu ablam burada. Geldiğiniz zaman bir yanına uğrayın. Buradan bence bir şeyler alın. Şöyle böyle fiyatlar da böyle, bilmiyorum Türkiye'de fiyatları ne kadar da hani kaymak 30. Şurada kaymak 15. Okey. Ablam tuzlu da verdi. Salty de dedi. Thank you. Ben buradan gideceğim. Ben buradan gideceğim. Gitmezsem ablam sürekli bana bir şey veriyor. Çünkü ben artık karnım doydu anasını satayım. Bir şey de almazsam ayıp olacak. Her yerde kuru et var ya. Burada böyle kuru et
Abi, also you have eine Warten.
10 numara. Kurutulmuş et pazarı muazzam, inanılmaz bir yer ya. Nasıl kurutuyorlar, nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama acayip böyle insanların buraya bir ilgisi var. İçeride baklava falan da satıyorlar. Geldiğiniz zaman buraya uğrayın. Uğramadan gitmeyin. Burada böyle sürekli sizlere bir şeyler ikram ediyorlar. Kaymağınız, ne bileyim sucuğunuz, kurutulmuş etiniz, taze etiniz, tavuğunuz, peyniriniz, böyle ne ararsanız var. Bakın yine burada da değişik çeşitler var. Ya şurada paprikalı, yani biberli peynir var. Hayret. Burada abim yine dizmiş buraya malzemelerini. Bura biraz domuz eti. Şuraya bakın, yani stelja dedikleri bir şey var, yer var. Burada sucuk gibi yapmışlar. Abi bunu nasıl kurutuyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle güneşte kurutuyorlar. Merhaba. Yok, zahmet etmeyin ya. Teşekkür ederim.
Halal olsun.
Bir parça o zaman, çok küçük. Abim burada küçük bir parça vermek istedi. Is it halal?
Halal, Muslim.
Okay.
Bismillah, Allahu Ekber.
Abim. <laughs> Abim de böyle sağ olsun, teşekkür ederim.
Buyurun.
Harbiden 10 numara. Gelirseniz abimin yeri de burada, hemen girişte görürsünüz kendisini. Güzel bir yer. Thank you very much. How much? One kg how much?
35 km 1 kilo.
Bu daha yeni yemiş olduğum arkadaşlar şu. Fiyatı dostlarım 35 km, bilginiz olsun. Geldiğiniz zaman böyle alıp hemen götürebilirsiniz. Çok güzel de tezgahını dizmişler. İnanılmaz müthiş ya. Ben burayı çok sevdim. Siz de bence gelince buraya bir uğrayın. Abi bıldırcın yumurtası bile var ya. Ne arasanız var. Köy yumurtalarını falan böyle dizmişler. Balınız, pekmeğiniz, peyniriniz. Yok yok.
Haydi kaymak.
Bak ablam hemen kaymak verdi. Teşekkürler. Abi kaymak konusunda iyiler. Gerçekten Boşnaklar kaymak konusunda iyiler dostlarım. Geldiğiniz zaman mutlaka buradan bir şeyler alın. Tabii ihtiyacınız varsa, benim ihtiyacım olmadığı için ben almayacağım. Ama gelin burayı bir görün. Bu atmosferi bir yaşayın. Müslüman Boşnakların yaşamış olduğu bir yer. Genelde onlar bu işi yapıyorlar. Burayı seveceksiniz. %99. İçerisi de bayağı serin. Şimdi burayı da gösterdik. Hadi bakalım sıradaki durağımıza geçelim.